Herkese selam arkadaşlar. Bugün farklı bir içerik üretesim geldi açıkçası. Çünkü her gün dalış yap, balık vur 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 derken ama aldım elime pointer'ı ve su altında neler var, neler kaybetmişsiniz bunları bakacağım. Bulmaya çalışacağım. Neler çıkıyor hep beraber göreceğiz. Ve sonrasında umarım sarı bir şey çıkabilir de böyle günü ne bileyim ya sevine sevine kapatırız falan dermiş. Aman Allah'ım, bu ne? İnanılmaz. <laughs> Bu nedir ya? Şaka gibi. Şaka gibi, şu anda muhtemelen tarihi bir el bombasını tutuyor olabilirim. Abi bu ne ya? Ya denizin kenarında ne işi var bunun, ben hayret ettim. Yaklaşık 2-3 metrede. Bir an önce çıkıp bunun ne olduğunu öğrenmek istiyorum ama patlamamış. <laughs> Elimde umarım patlamaz. Sevgili arkadaşlar, tekrar merhabalar. Tahmin ettiğim gibiymiş. İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma el bombasıymış bu. Jandarmaya teslim ettim. Ve şimdi ikiye ayrılmamış ve bölünmemiş tek parça halinde eve gidiyorum. Bunun sevinci var ve o bombayı tuttuğum için sevinçli miyim, hüzünlü müyüm bilemiyorum. Çeşitli duygular içerisindeyim. Ben en iyisi zıpkınla balık avına devam edeyim arkadaşlar. Şey falan bana göre değil. O pointer falan bana göre değil. Dikkat edin, kendinize iyi bakın.